Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Pandama el koydular altı çekiyoruz. Arkadaşlar en sonki videomuzda bu arada Pandama el koyduları geç attığım için özür dilerim. Vaktim olmadı. Ekiple birlikte biliyorsunuz bir önceki bölüm Neon Pet yapmıştık. Kendisi şu an burada. Bu arada hemen Neon Pet yaptıktan sonra çekiyorum bu videoyu ama siz bunu bir gün sonra izleyeceksiniz. Şu anda Neon Pet'i bir saat önce falan yaptık aslında. Tabii siz bunu ıı, bir gün sonra izleyeceksiniz. Sanki Neon Pet'i yapmışım da bir gün sonra pandemiye. Hayır arkadaşlar. Hemen Neon Pet'i yaptım. Şu an bir saat oldu Neon Pet'i yapalı. Pandemi el koydular çekiyorum ama sonra atacağım bu videoyu. Çok güzel, cidden en güzel Neon Pet'lerden. Ee, bu arada arkadaşlar tekrardan klavyeden oynuyorum. Yani özür dilerim dediğim, <clears throat> dediğim gibi unuttuğum bir şey varsa da hatırlamak istiyorum. Söylemeyi unuttum. Çünkü sirk kapanıyor arkadaşlar. Ve bu sirkin kapanmadan önce sirkle ilgili pandama el koydular videosu ya da videolar çekmek istiyorum. Her neyse o zaman videoya geçelim. Öf ya, sabah olmuş ya. Öf, yine saat on iki yapmışız ya. Erken çıkmam lazım. Acaba Akira nerede? Bugün de avukatla görüşecektim de. Yok yarın da hatırlamıyorum. Sorarım ya. Öf, her neyse. Hemen bir sorayım. Öf, hemen gidelim. Ha? Arkadaşlar. Hemen Petrum'a bakalım da Akira'nın shower ya- şey yapması lazım. Yıkanması lazım. Ha? Akira? Akira burada olacaktı dün. Dün gece koymuştum ben ya. Hayır mümkün değil. Allah Allah. Allah Allah. Akira? Oo, ma- bizim hiç pandamız çok akıllıydı. Hiç böyle şeyler yapmazdı. Vay, kendi kendine gelmiş buraya oturmuş. Hadi gel sana banyo yaptıralım. Ay yanlışlıkla ben de girdim. Hiç halim yok vallahi hiç. <clears throat> Avukat o minyon söyledi ya, minyon lafını söyledi ya orada zaten. <clears throat> Biraz da hasta gibiyim sanki ya. Neyse monkey hadi yıkan. <clears throat> Bugün birisiyle görüşeceğim. Ama onun için sirk alanına doğru gitmem lazım. Yani hemen ışınlanalım. <clears throat> <clears throat> Şöyle. Bugün de kalkacak zaten. Acele etmem lazım maymunumu kaçırmadan. E, giremiyorum. Ha. E, burada değil. Burada hiç kimse yok. Ya nerede bu ya? Üf. Şimdi bir saat uğraşacağım. Her neyse. Akira hadi çıkalım. Burası da çok tuhaf. Uf. Hı? Bakın. Aa, galiba şuradakiydi bakın. Aynen aynen şuradakiydi. Köpeği olan. Aa, hanımefendi ben benim benim hani görüşmüştük ya. Hani nereye kayboldu bu ya? Ha, şurada. Hanımefendi hani konuşmuştuk, maymunum hakkında bir şey öğrenecektiniz kargadaki. Ay pardon, karıştırdım ya. Şu renginindeki. Evet. Ha evet İpek Hanım, sizi hatırladım. Evet ben de sizi hatırladım. Çünkü baksanıza geyiğim var falan demiştiniz. Siz olduğunuzu anladım. Peki ne konuşacaksınız benimle? İpek Hanım şuraya bir gelir misiniz? Aa, tabii. Şöyle. Geliyorum Gaz Hanım, geliyorum. Evet Gaz Hanım. Ne oldu? Bakın İpek Hanım. Bu tarz tamam pandanız alışmış artık ama maymun tarzı hayvanların ben sirkte olmasına ya da evde beslenmesine karşıyım. Evet, sirkte olmasına ben de karşıyım. Hepsine karşıyım da. Yani keşke doğada olsun. E tamam, o zaman siz ne, neden besliyorsunuz İpek Hanım? Haklısınız aslında da. Yani ne bileyim, bu hayvan doğaya bıraksanız yaşar mı ki? Tabii ki de yaşar. Şimdi ım, annesi doğurmuş olsa, yani full sirkte doğmuş olsa tamam. Şimdi ben maymununuz hakkında bir sürü şey araştırdım. Evet. Gelin buraya. Maymununuz avlanmış, yani avcılar tarafından doğadan yakalanmış. Yani salsanız gayet güzel yaşar. Tamam ya. Üf, arkadaşlar salsam ya. Peki nereye salacağım? Gaz Hanım. Nereye say- salacağım? Kas. Kasmış ya. Kas Hanım nereye?
Tek yapmanız gereken Adopt Me ormanına salmak. O zaten Adopt Me ormanında yaşar. İyi de bu maymunlar Adopt Me'den gelmiyor ki. Adopt Me başka yerlerden almış. Evet ama Adopt Me ormanı daha güvenli olur. Tamam, ben o zaman salıyor, salacağım. Evet, yani size önerdiğim bu. Yoksa bu hayvan psikolojik sıkıntılar yaşar. Haklısınız. Hoşçakalın, öneriniz için sağ olun. Dile, dile getireceğim. Hoşçakalın. İnşallah salarsınız da hayvan özgürlüğüne kavuşur. İnşallah, inşallah. Siz neredesiniz bilmiyorum ama. Araba, araba. Psikolojik sıkıntım olacak yakında bu olaylardan dolayı. Cidden psikoloğa görünmem lazım benim bir. Arkadaşlar ne dersiniz ya? Gerçek mi diyor acaba? Sizce salsak yaşar mı? Şimdi ben şöyle duymuştum. Maymunlar doğal alanlarından alınıp gerçek böyle hazır yaşamaya alıştıklarında bir daha doğada yaşayamıyormuş. Ama anneleri full sirkte yaşadığında, bu daha yeni alındığı için biliyorsunuz bu maymun daha yeni aldı, gelmişti. Ya o zaman yaşar. Ama bana şu saçma geldi. Niye Adopt Me ormanına salıyoruz? Gel, gidip gerçek evine salalım. Anladım arkadaşlar. Çünkü gerçek evinde avcılar artmış yani. Artık o kadar Adopt Me'ye maymun getiriyorlar ki Adopt Me değil başka yerlere de bu tarz güncellemeler geliyor. Bu da oyun da çok kasıyor ya, anlamıyorum ki. O zaman arkadaşlar çok üzgünüm ama Akira'yı bugün salacağız. Bugün bizim için üzücü bir gün. En azından sirklerden kurtulmuş olacak ama. Yani İnşallah iyi olur. Cidden aslında üzüldüm biraz ama hayvan açısından çok iyi oldu yani. Sonuçta hayvanları da düşünmemiz lazım. Tek kendimizi düşünürsek yani. O zaman bırakmaya gidiyorum. Acaba bu şehire mi bıraksam yoksa evlerin olduğu kısım mı? Bana evlerin olduğu kısım daha mantıklı geldi. Ama evlerin olduğu kısım da çok insan. Hiç kimsenin gitmediği yere bırakmam gerek. Ben o zaman o bildiğim piknik alanına doğru yol alayım. Galiba şuraya doğru bıraksam bir sıkıntı çıkmaz. Şuralara doğru. Artık arabadan inebiliriz. Çok kastığı için özür dilerim bu arada. Şşt. Maymun, senin son bir kere ihtiyaçlarını karşılayacağım ve artık özgür olacaksın. Bari aç ve susuz gitme. Üzgünüm yani.
Öf ya. Tam Akira'ya bir bağ kurmuştum. İnşallah bir gün bir daha karşılaşmak üzere. Seni ıı, kamp alanına doğru salıyorum. Şöyle git dümdüz. Orada bir tane orman olacak Akira. Bu ormanlarda yaşa. Normalde ben seni gerçek ailenin yanına alacaktım ama ım, kadınla biraz daha konuştum. Videoyu durdurup gerçek ailenin hepsi avlanmış. Orada şu an hiçbir maymun yok. Avcılar dolu ve şehir yapılmış bir tane oraya. Burada doyasıya yaşa Akira. Ne diyeyim yani. Hatta seni bir dakika şöyle sokmaya çalışalım. İsten. Hoşça kal Akira. Um, hatta sana bir tane oyuncak hediye etmek istiyorum. Bir dakika. Sana en sevdiğin oyuncağı vereceğim. Al. Akira, cidden seni çok özleyeceğim kızım. Artık sen buradan şöyle şu taraflara gidersin. Akira, seni cidden çok seviyordum. Yani inşallah bir gün bir daha karşılaşırız. Görüşmek üzere. Git şimdi buradan. Hadi koş. Seni avlamadan git buradan. Arkadaşlar ağlamak üzereyim. Hayır ya. Hayır. Hayır arkadaşlar. Akira. Gitmem lazım beni takip etmeden. Takip ediyor mu? Takip ediyor mu beni? Etmiyor, etmiyor. Koş. Ya aptal araba. Ne? Akira hayır. Akira. Ee, Akira senin gitmen gerek. Bak Akira. Seninle konuşabiliriz, tamam mı? Hadi. Hadi git buradan şimdi hadi. Hadi Akira hadi. Hoşça kal Akira. Arkadaşlar gidiyorum. Ya üf. Orada mı? Şu an orada. Her neyse. Şöyle ilerleyelim. Koş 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 koş. Ha? Arkadaşlar gitmiş. Akira. Akira gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her hayvanın özgürlüğe ihtiyacı vardır. Akira da gitmiş özgürlüğüne. Hakkı vardı buna zaten. Yani bence doğru olanı yaptık. İnşallah güzelce yaşar ve inşallah bir daha onu göre, görme şansım olur. Her neyse artık ben de evime gideyim. Şu panda işini halledeyim zaten. Ben kedi çok istiyorum. Şu Neon Snow Cat'lerden çok istiyorum. Her neyse.
Artık gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yanlarımda da YouTube'u seven benim takipçilerim var. Yani büyük bazıları benim videomu izliyordur büyük ihtimal, yanımdalar şu an. Um, altı, <clears throat> dediğim gibi yedincisi için beş like istiyorum. Hepinizi seviyorum. Bye.